Efsane Anahtar'dan merhaba, Harun Usta ben. Bugün İstanbul Pendik Esenyalı Mahallesi'ndeyiz. Müşterimizin anahtarı evin içerisinde kaldı. Biz çilingir hizmeti verdik. Anahtarını değiştik. Evi yeni almış çünkü. Kilidi değişip yeniledik. Müşterimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Efsane Anahtar, efsane çözümler üretir.
Görüyorum, tutuyorum.
Efsane Anahtar'dan merhaba. Harun Usta ben. Bugün İstanbul Velibaba'dayız. Pendik'teyiz. Şu an müşterimizin aracı kapısı kilitlenme sonucu anahtar içeride çalışır vaziyette kaldı. Biz kapısını açtık hasarsız bir şekilde. Müşterimize geçmiş olsun diyoruz. Efsane Anahtar, efsane çözümler üretir.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Efsane Anahtar'dan merhaba. Harun Usta ben. Bugün Pendik'teyiz yine İstanbul. Aracımızın anahtarı bagajdaydı. Hyundai Accent Blue'ya. Kapısını hasarsız bir şekilde açtık. Müşterimize anahtarını verdik. Kendisine geçmiş olsun diyoruz. Efsane Anahtar, efsane çözümler üretir. <laughs> Efsane Anahtar'dan herkese merhaba. Harun Usta ben. Bu binamızda Pendik Güzelyalı'dayız şu an. Binamıza bir kartlı geçiş, göstergeli geçiş ve şifreli bir panel ekledik. Hidrolik kapıya uygun değildi, hidroliğini yeniledik. Ve bir manyetik kilit montajı yaptık. Bu manyetik kilitin avantajları levyeyle açılması neredeyse imkansız. Ve aşırı sessiz çalışması, sudan etkilenmemesi ve uzun ömürlü olmasıdır. Manyetik kilit kullanmanızı tavsiye ediyorum. Diğer otomatlardan ve basaçlardan daha uzun ömürlü ve daha kaliteli ve daha sessizdir. Şimdi ürünümüzü test ediyoruz. Göstergecimizi okutuyoruz. Kapımızı açıyoruz. Ne kadar sessiz olduğunu şimdi birazdan göreceksiniz. Kapıyı gösteriyoruz şimdi. Kapanış hızımız gayet sessiz. Manyetik kilidimiz gördüğünüz gibi yukarıda. Kilitlediğinde manyetik mıknatıs kendini çekecek. Kilitlediğinde yeşil işaretimiz yandı. Kapı şu an 250 kilo basınca dayanıklıdır. Buradan içeriden hem kolu çekme hem de bir tuş paneli yardımıyla rahatlıkla açabiliyoruz. Hidroliğimizi gördünüz. Kale marka bir hidrolik. Hidroliğimiz bu kapıya ağır olduğu için, ferforje olduğu için ağır ve kaliteli bir hidrolik taktık. Gördüğünüz gibi kapanış hızı ve sesi de en düşük seviyede, kullanmanızı tavsiye ederiz. Efsane Anahtar, efsane çözümler üretir.
Görüyorum, tutuyorum.
Efsane Anahtar'dan merhaba. Harun Usta ben. Bugün İstanbul Velibaba'dayız. Pendik'teyiz. Şu an müşterimizin aracı kapısı kilitlenme sonucu anahtar içeride çalışır vaziyette kaldı. Biz kapısını açtık hasarsız bir şekilde. Müşterimize geçmiş olsun diyoruz. Efsane Anahtar, efsane çözümler üretir.
Teşekkürler.
Teşekkürler.